Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Trendyol Süper Lig'de Hatayspor'u konuk ediyoruz. Artık son maç diyebiliriz, son maçlar. Ve gerçekten de önemli bir, e, sezonu geride bırakacağız şampiyon olarak. Galatasaray yine dediğim gibi ikinci sırada bizi izliyor ve biz, e, birinciliğimizle şampiyonluğa ulaştık. Bugün Rivas, Sandberg, e, işte Fernandes, Dele Bashiru gibi isimlerin olduğu Hatayspor'u konuk edeceğiz Kadıköy'de. İyi bir, e, sonuç bekliyorum ben. Bugün arkadaşlar Ilenikhena, Ferguson, Schjelderup, Elif Elmas, Vermeeren, Nuamah, Romeo, Hato, Serdar Saatçı, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on birde sahada olacağım. Şöyle yapalım. Yağmurlu hava diyor. Onu da değişelim arkadaşlar. Hemen kapatalım. Çok güzel. Bugün Romeo sol bekte arkadaşlar. O da biliyorsunuz altyapıdan çıkan bir yeteneğimiz. Gençlere şans vermeye çalışıyorum. Maça başlayan taraf biz oluyoruz. Fenerbahçe oluyor. Bakalım istediğimiz skoru alabilecek miyiz Hatayspor karşısında. Serdar, Vermeeren, Hato. Hato'dan Romeo'ya, Romeo, Ilenikhena. Ferguson güzel sakladı topu. Ferguson önünü açtı. Ferguson vurdu. Erce çıkardı. Erce çok güzel çıkardı topu. Schjelderup'tan bir orta. Ferguson'un olduğu noktaya Ferguson bir röveşata denedi, olmadı. Serdar kötü vurdu. Serdar bir hayli kötü vurdu topa. Vermeeren alamadık topu derken Vermeeren tekrar girdi. Romeo. Serdar. Osayi Samuel. Sakin oynuyoruz. Hato'dan Schjelderup'a harika pas. Schjelderup. Ilenikhena! Ilenikhena! Genç futbolcu atıyor golü. bir sıfır. Kadıköy'de Ilenikena'nın golüyle bir sıfır öndeyiz. Schjelderup'un harika ortasında golü attı Ilenikhena. Mükemmel bir yarım voley. Röveşata artık ne derseniz deyin. Harika bir gol.
İşte gelecek Ilenikhena. Attı golü Hatayspor karşısında. Şimdi Hatayspor. Hozic. Şahin. Demir. Aksoy. Rivas. Serdar Rivas'ı bırakmadı. Dikkat etmemiz lazım. Derken Vermeeren çok iyi girdi araya. Ferguson. Ilenikhena. Harika bıraktı Ferguson'a. Ferguson sever bu topları. iki sıfır. Ferguson attı, iki sıfır oldu. Kadıköy'de bayram havası. Arda arda gelen gollerle Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Ilenikhena bir gol bir asist. İnanılmaz bir performans. Nuamah harika girdi araya. Ilenikhena. Ilenikhena vurdu. Erce çıkardı. Fenerbahçe yine çok iyi geldi. Erce'yi geçemedik bu defa. Nuamah'ın ortası. Nuamah. Ferguson üç sıfır. Ferguson'un ikinci golü. İşte izliyoruz. Nuamah ortayı çekti. Ferguson çok güzel bir gol attı. üç sıfır. Kırmızı kart. Sarı mı? Yok, sarı da vermedi. Nuamah. Ferguson sakladı topu. Osayi Samuel. Ferguson. Romeo'ya dönmeyi başardı orada. Harika paslaşmalar. Elif. Ilenikhena. Penaltı mı? Penaltı yok. Klama. Erce. Uzun oynadı. Rivas'ın olduğu bölgeye Osayi Samuel giremedi araya. Vermeeren. Uzun oynadık. Şelderup. Ilenikhena. Çok güzel gördü Nuamah. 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 Aldık topu, gidiyoruz. Nuamah'la. Ferguson alamadı topu. İlk yarıda üç sıfırlık üstünlüğümüz var.
Romero'yu alalım. Romero çünkü geçtiğimiz hafta da yedek başlamıştı. Normalde ilk on birde oynatıyorum. Pozic. Hadi be. Aferin Romeo. Vermedik izin be. Vermedik. Geldi. <laughs> dört sıfır. Şelderup, Şelderup, Şelderup affetmedi. Ölçtü, biçti, vurdu, golü attı Şelderup. Güzel bir ayak içi. dört sıfır. Şelderup. Romeo çok güzel kaçtı. Hızlandı Romeo. Romeo kaleye olmadı. Romeo bir kere daha Rome, Romero'ya geldi bu defa. İlenikena vuramadı. Sandberg. Rivas. Çok iyi ya, çok iyi. Vermeeren. Erce. Buna güzel düşündük ama olmadı. O beş oynuyor lan. Artı beş oynuyor. Bunun şeyi kaç ki? Şeyde stoperde artı beş oynuyormuş Maino ya. Gayet iyi. Barci. Tüh, geçemedi.
Vurdurma oğlum. Hadi be. Neyse sıkıntı yok. dört bir. Aa. Aman diyeyim ha. Kamil Ahmet Çörekçi. Fernandes. Ya faul verdin hoca da beş dakika geçti be. Ayıptır ya. Dele-Bashiru kullanacak. Sudakov! Sudakov! Ukraynalı götürüyor topu. Ukraynalı atıyor mu golü? Bu nasıl bir vuruş? Yapma gözünü seveyim. Fernandes. Romeo. Pozisyon. Hakem son düdüğünü çaldı arkadaşlar. dört bir galip geliyoruz Kadıköy'de. Güzel bir maç oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir Süper Lig maçının daha sonuna geldik. Hatayspor Kadıköy'de dört bir mağlup ettik ve gerçekten takım olarak iyi bir performans sergiledik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la finalde karşı karşıya geleceğiz. Ee, şunlara da bir bakalım. Hilojek, e, merak etme dedim Hilojek'e. Her neyse. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.